Emirdağ on beşinci Gurbetçi Festivali ve Yöresel Ürünler Şenliği on iki Temmuz'da başlıyor. on iki Temmuz Gökçe.
Ne yapardım bilmem seni bir gün görmesem.
on üç Temmuz İsmail Altunsaray.
Kalktın anam oy, gözün açılmaz.
on dört Temmuz Ahmet Akın.
Gülüp oynadım ele karşıdır.
on altı Temmuz Sinan Akçıl.
Tabi tabi kim seviyor belli. Sana akıl daha yeni mi geldi? Sözlerine koyup attığın o taşlar.
on yedi Temmuz Kurtuluş Kuş, Burak Bulut.
Bu gece dolunayız es deli deli. İki yaka bir araya gelmiyor beni.
on beşinci Gurbetçi Festivali ve Yöresel Ürünler Şenliği'ne sizi de bekliyoruz. Tüm halkımız davetlidir.